Şurada da sosyal tesis var. Burada da böyle kuşlar var. Peynirciler pasajı olarak geçiyor. Kırmızıdan vazgeçemeyeceğimizi düşündük. Kırmızı yiyeceğiz şimdi. Biraz sahil turu yapalım dedik. Hava çok güzel. Genelde bu tarafa doğru iniyorlar havanın böyle güzel olduğu zamanlarda. Bugün e, cumartesi jimnastikteyim. Bekle. El salla. Aa, evet, sen de ya. Yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışarı çıkacağız. Hazırlandım. Ee, birkaç işim var. Gördüğünüz gibi de yazı getirdim arkadaşlar. Böyle hareketli bir kolye takmak istedim. Bu tarz kolyeleri çok seviyorum. O yüzden e, bugün de hava gayet fazlasıyla sıcak olduğu için takmak istedim. Neyse, uzatmıyorum. Çarşıda işlerimiz var. Birkaç e, kıyafet almam gerekiyor. Haftaya kuzenimin nişanı olacak. Onun için de aynı zamanda kıyafet almak istiyorum. Bir de kına için birkaç malzeme almak, almayı düşünüyorum. Bugün olmadı, başka bir zaman da alabiliriz onu. Bilmiyorum yani. O şekilde olacak. O zaman şimdi çıkabiliriz. Bugün de benimlesiniz. Ha bu arada videonun başında da söylemiş olayım. Beni ilk kez de tanıyorsanız eğer bu videoyla kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Aynı zamanda da beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi o zaman çıkabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şöyle kendimi de hızlıca göstereyim. Basic tişört giydim. Bununla biraz, bu kolyeyle en azından biraz hareket kattım. Şöyle bir e, pantolonum var, yanlardan yırtmaçlı. Siyah çanta, siyah kemer. Bu kadar. Ayakkabıya karar veremedim. Şöyle bir ayakkabı var. Bir de şu. Hangisi olur acaba ya? Keşke şu an söyleyebilsem de ama işte bilemedim. Bence siyah olan. Değil mi? Siyah olan daha iyi olur sanki.
Burası Kuşlu Park. Hemen bu e, şurada şey var. Havuzlu Çarşı. Burası da Kuşlu Park olarak geçiyor. Bakın şurada da sosyal tesis var. Burada da böyle kuşlar var ama her yeri mahvetmişler. Böyle göstereyim. Şimdi kına malzemesi bakmaya geldik. Bakalım. Burası Peynirciler Pasajı olarak geçiyor. Böyle birçok şey satılıyor. Bu şekilde bayağı güzel. Ben de şimdi buradan kına malzemesi alacağım. Şunları düşünmüştüm. Daha önceden uğramıştım. Şunları düşündüm. Bak yeni şeyler gelmiş anne. Bak. Böyle üzerinde ne yazıyor? Kınamıza hoş geldin. Neye? Ha, kınamıza, evet. Y gibi gördüm. Kınamı almayı düşünüyorum. Şöyle. Bundan da birkaç tane alacağım. Öyle çok almayacağım. Aynı zamanda şurada bir de e, mum var. E, mumlardan da kırmızı gelecek demişti abi geçen hafta uğradığımda ama sanırım bordo var. Ha, yok ondan değil. Ha, ondan evet. Bir de şu zillerden, belki şu kırmızı olanlardan da alabiliriz. Bilmiyorum yani. O şekilde. Kına için malzeme aldık, işte bir şeyler yaptık falan, elbise aldım kendime. Şimdi ara vereceğiz. Burger Queen. Canım bayağı uzun zamandır hamburger istiyordu Ramazan'dan önceden beri. Bu hemen e, sahilin karşısında. Bakın zaten şurada anıt var. Şurada sahil var. Buralara çok geldik. Buraya geldik işte. Şimdi buradan yemek yiyeceğiz anne.
A few minutes later.
Biz ani bir kararla e, kırmızıdan vazgeçemeyeceğimizi düşündük. Kırmızı yiyeceğiz şimdi. Kırmızı da buranın meşhur e, dönerlerinden biri. Dönercilerinden daha doğrusu. Oraya geldik işte meşhur. Önceden de çekmiştim zaten, size göstermiştim. Yine o da yine sahilin yanında Burger Queen miydi ya? Hmm, Burger Queen ile yakın sayılır. Burası işte. Ay biz yemeğimizi yedik şimdi de. Ben oraları çekmedim size çok fazla. Şimdi çay içiyoruz. Aynı yerdeyiz, hala kırmızıdayız. Ee, şimdi size buradayken de çok fazla böyle arkası sakinken e, aldıklarımı göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle bir... Ay sen nereden geldin? Şöyle bir... E, nerede kalmıştık? Şöyle e, yüzlü kına aldım bu şekilde. Ondan sonra ne aldık? Şöyle mendil aldım, kına mendili. Bu şekilde. Ondan da birkaç tane aldım. Şöyle kına örtüsü aldım.
Şu şekilde kına tacı aldım. Bunları da çok uygun fiyata aldım bu arada o dediğim pasajdan. Ondan sonra bu neymiş? Ha, bu başka bir şey. Ondan sonra ne aldım? Mum aldım. Bu şekilde. Bunlara ele takılabilen mumlar. Bu şekilde bunları aldım. Yani, e, böyle. Burada şunu göstereyim. Bu örtünün içinde arkadaşlar iki tane mendil de bulunuyor. Aynı zamanda şunları da şöyle tekrar göstereyim. Mumumuz var demiştim zaten. Bu şekilde. Kırmızı seçtim. Bunların bordosu da var normalde. Şöyle birkaç tane yine kırmızı mendil aldım. Şöyle taç aldım. Bunları yani bu şekilde göstermek istedim bir de sizlere. Ee, şöyle söyleyeyim fiyatlarını. Ee, bu mesela bu on ikili mum ne kadardı anne? on ikili mum otuz beş lira mıydı? otuz beş liraydı. Şunun içerisinde yüz tane var. Bunların hepsi kına. Üzerine de böyle kınamıza hoş geldiniz yazıyor. Bu da uygun fiyatlıydı. otuz beşti sanırım. otuz beşti evet, daha uygun fiyatlıydı diğerine göre. Bunu da bu şekilde tanesi beş lira zaten. Bu şekilde gayet uygun bir alışveriş oldu. Bu arada bu kız kınası gibi bir şey olacak. Yani öyle hani şey olmayacak. E, kalabalık olmayacak. O yüzden az sayıda ürün almak istedim. Malzeme daha doğrusu. Biraz sahil turu yapalım dedik. Hava çok güzel. Zaten bu yine kum fırtınaları gelecekmiş ondan önce. Evet ya. Annem şey diyor da vaktimiz olsaydı tekneye binerdik diye. Evet, olsaydı binerdik. Güzel olurdu. Bakın şimdi buraya doğru inecekler, şu tarafa doğru. Genelde bu tarafa doğru iniyorlar. Havanın böyle güzel olduğu zamanlarda zaten geliyorlar.
Two hours later.
Arkadaşlar eve geldim. Kendime yeşil çay yaptım hemen. Çok fazla buna ihtiyacım vardı. Ee, şimdi açık öğretim sınav giriş yerleri açıklanmış. Hemen ona bakacağım. Ondan sonra da takılacağım bilgisayarda. Saatimiz şu anda yirmi kırk dokuz.
Çık buradan. Ay, koş, evet. Atlayıp şöyle bekliyorsun. Evet. Gel buraya çık. Burada da karşıya bakıp duruyorsun şöyle. Evet. Aferin. Çık. Atlayıp bekle. El salla. Aa, evet, kalk ayağa. Ayağa. Atla bekle. Aferin. Geç altına. Size yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Daha doğrusu dünün devamı olarak çektiğim bir video. Bugün e, cumartesi jimnastikteyim. E, babamın yanındayım. O şekilde günümüz böyle geçiyor bugün. Sabah on buçukta başladık. Şu anda saat biri yirmi geçiyor. E, ben de buradayım. Bugün bu şekilde olacak yani. Hı. Hadi şimdi beraber. Bak bana. Bak. Hadi ay yine bir daha yapalım. Aa, babam geldi.